Türk Borçlar Kanunu'na 8 Haziran 2022'de eklenen geçici madde ile konut kiralarına %25 artış zam sınırı getirilmişti. Bu uygulama 1 Temmuz 2024 itibarıyla kalkacak. Kiralardaki %25 oranı değişiyor ve bu oran son 12 aylık her ay açıklanan TÜFE oranına göre hesaplanacak. Vatandaşlarsa yeni düzenlemeden hiç memnun değil. Çoğu vatandaş kara kara aldıkları maaşla kirayı nasıl ödeyeceklerini düşünüyor.
Adam 17 milyar para kazanıyor. Evini mi geçindirsin, sağlığına mı baksın, gezmeyi boş ver de çoluk çocuğuna mı baksın, ne olacak?
10 milyar yaptılar, 15 yaptılar. 1,5 daha 1,5 milyar. Hatta bir kira ki 1,250 yap. Şimdi 10 milyar yaptılar, 15 milyar, 13 milyar yaptılar. Ne nasıl böyle? Zaten emekli maaş 10 milyardır. Nasıl yapacak böyle?
1 Temmuz'da geçerli olacak yeni düzenlemeye göre artık ev sahipleri yapacakları zammı açıklanan TÜFE oranına göre belirleyecek.
Zaten yüksek, zaten mümkünatı yok yani insanlar 5 lirayı 4 lirayı veremezken ne kadar artarsa artsın yani vahim sonu.
Hani kiracı ev sahibiyle başı dertte, ev sahibinin kiracıyla başı dertte. Versen bir türlü, vermesen türlü. Adam 2 trilyon ev alıyor, 10 liraya kirayı vermeye çalışıyor. Nasıl olacak bu iş? Herkese hak vermek lazım.
Yeni düzenleme hakkında bilgiyi emlak danışmanı Gucan Ceyhan verdi.
1 Temmuz'dan itibaren eski sisteme dönülecek. %25 zam artış oranı kaldırılıyor. Bundan öncesinde TÜFE'nin 12 aylık, son 12 aylık ortalamasına göre yapılıyordu. Ama şu an toplumda bu %25 kaldırılacağı için şöyle bir algı var. Bundan sonrasında artık istediğimiz kira zammını yapabileceğiz gibi düşünen ev sahipleriyle karşılaşıyoruz. Bu şekilde yapılmayacak ne yazık ki. TÜFE'nin son 12 aylık ortalaması eski sistemdeki gibi bu belirleyecek kira artış oranını maksimum kısmını. Bu %25 oranı sadece konutlar için geçerliydi. İş yerleri kiralarında gene TÜFE'nin son 12 aylık ortalaması devam ediyordu. Bu da şu an %65 civarında zaten. Yani bundan sonrasında da her ay açıklanıyor ayın başında zaten. Bu artış oranıyla kira artışları yapılacak.
Ceyhan, yeni düzenlemenin kira fiyatlarına çok fazla etki etmeyeceğini düşünüyor.
Ben bunun kira fiyatlarına bir etkisi olacağını pek sanmıyorum. Çünkü piyasa belli. Şimdi Ruslar Rus-Ukrayna savaşından sonra buraya gelen göçmenlerden ötürü çok fazla artış olmuştu. Yaza göre hatta bir tık düşüş de var. Yani bu kira artış oranının değişecek olmasının fiyatlara çok bir etkisi olmayacak.
Gucan Ceyhan aynı zamanda kira sözleşmesinin süresinin dolması halinde ev sahibi ve kiracı yeni bir sözleşme yapmadığı takdirde eski sözleşmenin 12 yıl boyunca geçerli olacağını ve bu süreçte kiracının evden çıkarılamayacağını belirtti.